Herkese merhaba. Bugün sekiz Mayıs iki bin yirmi beş. Anneler Günü'ne çok az kaldı. Bir günde yap konseptiyle canlarımız annelerimize kendin yap temalı hediyemizi yapıyoruz. Asla solmaz. Sevgimiz gibi sonsuza dek kalır. Siz de benim gibi düşünüyorsanız hadi hemen başlayın. Annenize onu ne kadar çok sevdiğinizi emeğiniz ile gösterin. Çok kısa sürede kocaman buket yapabilirsiniz. Zibis Tasarım sayfası en kolay anlatım özelliğiyle her zaman yanınızda. Başta canım annem olmak üzere tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Sevgiler. Kolay gelsin hepinize.